Aksesuar rengi.
Şimdi bu oyun nasıl oynanıyor, amacımız ne hiçbir şey bilmiyorum ha. Beraber öğreneceğiz.
Dur abi.
Muhammed abi artık geleydi tuvaletten. 10 saattir sıçıyor abi.
<laughs> 10 saattir sıç. İsteyen varsa götümüzde yok. Siyah nasıl yapılıyor oğlum? Siyah renk yok. Ramo yayın açıyormuş gençler. Haber aldınız mı?
Vazgeçti.
Ne? Ramo?
<laughs> Sen istedin diye vazgeçti.
Ramo cidden mi? Lan? Ramo duyuldu atıyor amına koyayım. Ramo yayın açmayacaksın mı oğlum?
Hayır dur açacağım ama bir şey inerken açamıyorum Google'u.
Kendimi sikeceğim az kaldı.
Hadi ne yapıyoruz? Mustafa.
Efendim abi.
Siklemedi beni.
Kimi bekliyorsun?
Abi şeyi bekliyoruz işte adamı.
Ha.
Ay adam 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 gibi adam.
Abo.
Geldim mi şu anda ben buraya? Nasıl bakacağım ben şu an?
Oğlum her yerden sesi geliyor dur.
Kulaklığını aç Steam'den, oyundan kapat.
Ramo.
Ha desene bana.
Mami abi iki çift lafım var.
Benim de 3 çift.
<laughs> Mami abi ne diyor?
Muhammed abi emin misin sen makarna yedin çorba kaşıklığın gibi?
Boş ver sen. Fazla şey yapma.
Abi ne olacak amına koyayım, canım istiyorum, ne yediğini merak ettim. Ne sözleşmesi abi?
Takım çantası.
Sözleşme A mı B mi kanka? Söyleyin çabuk.
50 bin dolar diyor.
He, hırsızlık yapacağız.
A A.
A, ben A seçiyorum abi.
Aa. Ben daha seçiyorum.
Kanka, A aynen A.
A seçin bence. Mouse hassasiyeti.
Telsizleri alalım.
Ala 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 ala.
Ne oluyor lan?
Abicim mouse hassasiyeti değiştirilmiyor oyunda. Kim vuruyor bana? Onun götünü. Dur sigara yakıyorum dur.
O Muhammed abi nerede?
Yarra. Kimsin ya sen? Siktir git şuradan dur.
O çantanda bir şey yokmuş.
Neyse.
Çalabiliyor musun lan? Oğlum benim elimde niye bir şey yok?
Çantayı I ile mi açıyoruz? Tabla mı? Aynen. Tabla çanta açıyoruz abi.
Eyle eyle. Hazır değil diyor. Oğlum enter'a bas.
Telsizi almamıza gerek yok. Zaten Steam'den konuşuyoruz.
Enter bas. Enter bas. Enter bas. Enter bas. Enter bas.
Kanka telsizi bırakabiliriz ya. Zaten Steam'den konuşuyoruz.
Kanka enter'a bassanıza. Telsiz nereden kapanıyor? Telsiz nerede amına koyayım?
At at, ben bıraktım telsizi ya.
Nereden hatırlıyor lan? Ben bilmiyorum bu arada.
Ya Mustafa hadi. Niye gitmiyor o karakter?
Muhammed abi enter'a bassanıza biriniz.
Abi dur dur.
Ömer piçi basmıyor Ömer.
Enter'a bastım abi.
Öldüm amına.
Tamam hocam. Ne oluyor?
Öldüm amına.
<laughs>
F ile flash. Dur lan dur dur bir dur. Eşek herif.
Ne yapacağız şu an ben bilmiyorum bu arada. Ne yapıyorum lan? Oğlum yapmayın lan.
Alacağım.
Hatta <laughs>
<laughs> Hiç oralı değil adam. Fotoğraf çekmeye gelmiş.
ağzını takıma kaçırma.
Tamam.
Oğlum gümüş ayak gümüş bir şey bulun.
Kanka.
Peki. Al.
Al işte.
Hangi o <laughs> hangi dörttürdün?
Ben şunu açayım.
Beni almıyorsunuz oğlum. Ya ben anahtarı buldum, ben gidiyorum amına koyayım. Çok da sikimde.
Oğlum açtım kapıyı, dur, <laughs> ne yapıyorsun Ramo? Açtım kapıyı, açtım lan Ramo dur. Kapıyı açtım diyorum.
Anahtar lazım diyor.
Bak götünü sikeceğim, canım az. Öleceğim amına koyayım.
Oğlum kapıyı açsanıza bana.
Oğlum ışık gitti.
Abi kapıyı boş ver de buradan bir şey çalmam.
Işık gitti. Oğlum ışığı nereden aldınız?
Nasıl açacağız kapıyı?
Işığı nereden aldınız?
<clears throat>
Kanka.
Abi siz var ya oynam. <laughs>
He, takım çantasına çaldıklarımızı koyuyoruz beyler sanırım. Anam.
Abi hiçbir şey yok ki.
Tamam ben koydum, 3 tane koydum ben.
Oo. Oğlum saksıyı mı çalayım, neyi çalayım?
Oğlum ışık yok ışık. Bende ışık yok.
Açtım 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 açtım.
Oğlum adam yok adam.
<laughs> Oğlum biz nasıl hırsızız lan, odayı açarak çalıyoruz amına.
Ananı sikeyim. Dayı sen ne yapıyorsun orada?
Oğlum ya Muhammed abi bizi burada kilitledi gitti ya.
Durun lan. Oğlum onu ben alıyordum da neyse. Sorun yok.
Muhammed abi anahtarı bize getirmen lazım buraya.
Oğlum bu kapıyı açsanıza bana.
Açılmıyor, anahtarı vermen lazım.
Ha.
At anahtarı.
Abi arkana dön, arkana dön. Çantaya kullan. Gel gel geri geri gel. Lan durun bir.
Hayır hayır, sağ klikle atacaksın. Kanka Mustafa bir dur lan.
Lan biri bana vuruyor bak <laughs> 2 saattir, o kim? Ramo kral.
At abi anahtarı.
Hoş, oğlum kapıyı açsanıza.
Abi anahtar lazım, anahtar. Adam anlamıyor ya.
<laughs> Anahtarı ver, belki açarız abi. Ama hiç yok.
At.
<coughs> Zorlama Ramo, zorlama Ramo, zorlama. Ramo sakin. Oğlum ne yapıyor bu? Sakin kanki bir. <laughs> Mehmet abi şu anahtarı at artık.
Bu pis mi amına?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Biri alıyor lan. Yarraydık kapının arkasında biri alıyor.
Oğlum Ramo cıvıtıyor bak. Ramo herkese vuruyor.
E gel Ömer.
Ver abi.
Vurma abi be. Bekle ben.
Abi siktir git amına koyayım ya.
Abi şu kapıyı açın ya.
Dayı ben böyle eğleniyorum.
Hiçbir şey yok. Güzel.
Anahtar bulduk herhalde amına koyayım.
Oğlum leveyle açamıyor musun orayı?
Kanka anahtar Muhammed abi de.
Biri kapıyı çalıyor. Mehmet abi sen mi çalıyorsun kapıyı?
Oğlum çıksanız odadan.
<laughs> Çıkamıyorum.
Adam anlamıyor ya. Adam anlamıyor ya.
Abi arkanı dön, anahtarı ver, burayı açalım. Ne diyorsun? Bize doğru gel. Bak kanka bir dur. Ha alabilirim. Dön. Anahtarı aldım. Tamam. Anahtarı şimdi buraya mı açacağım?
Orayı açacaksınız orayı.
Tamam bir dakika.
Aç şurayı.
Arkadan gidip orada kapıyı açacaksınız.
Sanki kuşandım da. Tamam açıyorum, çıkın. Açtım abi. Muhammed abi nasıl alacağız?
Kanka arkada bir kapı var, orayı açın.
Tamam abi, arka kapıya geldim.
Oğlum telefon.
Açtım abi.
Ananı sikeyim.
<laughs> Mehmet abi kurtardım da ne oluyor oğlum?
Altıma sıçtım, ışıklar açıl.
<laughs>
Burası kıpkırmızı lan. Bura nere? Ananı sikeyim, bu ne?
Abi. Abi çıksana bir oradan, eşya var orada.
Aa, ördek var lan.
Aldım abi. Abi silahı da aldım.
Buraya gel. Burada kasa var. Gelin para alacağız. Gelin.
Bana kim atar yapıyordu?
Bir dur bir dur. Bir dur abi bir dur.
Oğlum, bu kim?
Dayı dur, dayı dur. Dayı eğleniyor.
Ramı nerede?
Buraya gel.
<laughs> Mal oldu.
Ramı nerede? Ramı nerede?
Oğlum. Lan oğlum burada kasa var. Kasa var. Gelsenize.
Abi Ramı nerede? <laughs> Ömer bir bıraksana bırak. Ömer iyi de. Ömer bırak bir bak ne yapacağım. Ömer dur dur bak ne yapacağım. <laughs> Ömer bak Ramo'ya bak şimdi. Ramo'yu izliyor musun?
Heh.
Ha tamam. Bastım abi. Abi kod kaç?
Bunu ne yapacağız şimdi?
1453 bence. İstanbul'un fethi.
Kilit açma kodu. Yanlış kod. Beyni... Abi onu
<laughs> Bak.
Ben de çekil çekil.
vuran kim amına koyacağım? Sikeceğim ama oynayacağız oyunu ya.
Ben de cihaz çekil çekil.
Ben de Ramo ışıkları kapatma.
Siktir gidin amına koyayım ya.
<laughs> Ramo'ya sakinleştirici verdim. Nerede Ramo şu an?
Şimdi bokunu çıkartıyorlar ya.
Takım arkadaşı lazım diyor. Biri benim yanıma gelsin.
Oha kaldırıyor mu Mehmet abi? Mehmet abi eğilim. Eyvallah abi sağ olasın.
Aşağı aşağı. Nasıl oynayacak bu?
Abi buraya mı basayım? <laughs> Bu kadar basit abi, niye uğraşıyorsun 2 saattir?
Yarram karşı tarafa nasıl gidecektik?
Burada ne var lan? Kasa odası abi. Ama dur.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Çok saçma oynuyorsunuz kanka.
Abi şu an ben bir şey arıyorum da siz ne yapıyorsunuz?
Dayı ben de gelsene. Ben de gel, ben de gel, ben de gel.
Kanka sen götüne yarak arıyorsun.
Ben de gel, ben de. Sidar, Sidar, Sidar. Sidar bak gel. Ana salon yazıyor. Gel ana salona gidelim gel.
Abi yanına gelsenize bir.
Ana koyayım, altıma oldu.
Bir gelin şuraya kontrol odasına gel. Gel abi. Ben bastım. Bir daha bastım ben de. E'ye. Aynen. Kankam bak.
Ana salon. Ne bu?
Sol yap, sol tik. Abi benimle beraber yapsana. Sol. Oğlum sola bas, sola. Aynen. Sağa bas. Ya götünü sikim. Bilmiyor ki bu. Abi aynı şey yapacağım bak. İlk sol bas. Benimle birlikte. Sol. Götünü sikim ama. Sol. Ömer kim yapıyor bunu 2 saattir? Bırak amına koyayım. Dur çık lan bir. Çık lan bir çık çık. Açak açak. Alt F4 çekerim bir daha girmem. Yemin ederim bir daha girmem biraz daha denersen. Biraz daha denersen girmeyeceğim söyleyeyim sana. Efendim abi.
Ne yapıyorsun?
Cidden korktum amına.
Alt F4 çektim abi, Instagram'da geziyorum. Sen ne yapıyorsun?
O ne lan? O ne oğlum?
Mustafa'yı asma Mustafa'yı. Bırak Mustafa'yı yesin. Adam geliyor.
Oğlum bu ne amına? Bir amına kodumun çocuğu.
Abi şırıngayı kullanmam lazım. Bu adam ananı sikim. Beni de sikti. Ya bırak abi.
Abi oyuncunun önüne.